Bir an için duralım ve düşünelim. Bir davranışı iyi ya da kötü yapan şey tam olarak nedir? Yani bu eylemin kendi doğasında olan bir şey mi yoksa bize öyle olduğu söylendiği için mi öyle? İşte bugün ahlak felsefesinin bu en temel ve en büyük tartışmalarından birine dalıyoruz. Hatta gelin hayal kuralım. Dünyadan tamamen habersiz, hiçbir kutsal kitap görmemiş bir adada yaşadığınızı düşünün. Orada bir başkasına yardım ettiğinizde yaptığınız bu iyilik yine de iyi bir şey midir? İşte bu basit gibi görünen ama aslında çok derin olan soru bizi yüzyıllardır süren bir düşünce yolculuğunun tam kalbine götürüyor. İslam düşünce geleneğinde bu büyük tartışmanın özel bir adı var: Hüsnü ve Kubuh, yani güzellik ve çirkinlik. Buradaki asıl mesele şu: yaptığımız şeylerin özünde, yani kendi içinde bir iyilik veya kötülük var mı? Ve daha da önemlisi, biz bunu hiçbir ilahi rehberlik olmadan sadece kendi aklımızla çözebilir miyiz? Bu devasa tartışmadaki ilk durağımız, İslam düşüncesinin en önemli figürlerinden biri İbn Teymiye. Hadi bakalım, o bu konuda ne düşünüyor, tezini nasıl ortaya koyuyor? İbn Teymiye'nin yaklaşımı gerçekten çok katmanlı. O diyor ki, bir eylemin doğası ayrı bir şey, o eylemden dolayı sorumlu tutulmak apayrı bir şey. Yani evet, aklımızla yalan söylemenin çirkin, adaletinse güzel bir şey olduğunu anlayabiliriz. Bu cepte. Ama bu eylemden dolayı ilahi bir hesaba çekilip çekilmeyeceğimiz, işte o tamamen farklı bir konu. Bu ayrım onun düşünce sisteminin adeta anahtarı. İbn Teymiye'nin mantığını şöyle özetleyebiliriz. İlk adımda aklımız bir eylemin doğasını, özünü anlar, adaletin iyi bir şey olduğunu sezebilir mesela. Ama bu tek başına sizi sorumlu yapmaz. Sorumluluğu başlatan o tetikleyici nedir peki? İşte o, peygamberler aracılığıyla gelen ilahi mesajın ta kendisidir. O mesaj size ulaşana kadar ilahi bir hesap da başlamaz. Bu kadar net. Peki, bu fikir burada mı kalıyor, hikaye burada bitiyor mu? Asla. Şimdi sahneye İbn Teymiye'nin en meşhur öğrencilerinden biri olan İbn Kayyim çıkıyor. Hocasının bu temel görüşünü alıyor ve onu daha da incelikli, daha da keskin bir hale getiriyor. İşte İbn Kayyim'in yaptığı şey şu, tartışmayı çok daha özel, çok daha net bir alana çekiyor. Sevap ve azap. Yani ilahi ödül ve ceza meselesine. Hocası gibi o da eylemlerin özünde bir ahlaki değer olduğunu kabul ediyor, bunda bir sorun yok ama işin içine cennet veya cehennem gibi ilahi bir karşılığın girmesi için çok daha spesifik bir koşul öne sürüyor. Aradaki farkı anlamak için şöyle düşünelim. İbn Kayyim'e göre evet, aklımız bir şeyin iyi olduğunu anlayabilir. Bunda hemfikiriz. Ama o iyi şeyin size sevap kazandırması ya da yaptığınız kötü bir şeyin size azap getirmesi, işte bu ancak ve ancak ilahi metinde o eylemle ilgili açık seçik bir yap emri veya yapma yasağı varsa mümkündür. Eğer ortada böyle bir emir veya yasak yoksa ödül ve ceza da yoktur. Peki bu iki dev ismin arasındaki o ince ama her şeyi değiştiren o kritik fark tam olarak ne? Gelin ikisini şöyle bir yan yana koyalım ve bu farkı iyice netleştirelim.
Şimdi bakın, işin ilginç tarafı şu, İlk iki konuda yani eylemlerin doğası ve aklın rolü meselelerinde tamamen aynı düşünüyorlar. İkisi de eylemlerin özünde bir değer taşıdığını ve aklımızın da bunu fark edebileceğini söylüyor. Ama asıl ayrışma en altta yargının temelinde başlıyor. İbn Teymiye için sorumluluk genel bir ilahi mesajın gelmesiyle başlarken öğrencisi İbn Kayyim çıtayı bir tık daha yükseltiyor. O diyor ki hayır, ödül ve ceza için genel bir mesaj yetmez, o eylemle ilgili spesifik bir emir veya yasak lazım. İşte bu çok ince ama bir o kadar da önemli bir nüans. Yani toparlayacak olursak şunu net bir şekilde görmemiz lazım. Ne İbn Teymiye ne de İbn Kayyim aklın ahlaki değerleri anlama yeteneğini reddediyor. Asla. Onların arasındaki asıl tartışma, aklımızla sezdiğimiz bu doğruların ilahi düzlemde ne zaman ve nasıl bir hesap konusuna dönüştüğüyle ilgili. Bütün mesele bu. Ve bütün bu anlattıklarımız bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Madem insan aklı iyi ile kötüyü zaten bir seviyede ayırt edebiliyor, o zaman ilahi kuralların yani vahyin asıl amacı ne? Sadece